Canla başla çalıştığım, hizmet ettiğim AK Parti'me bugün milletvekili aday adayı olarak sizlerle buluşmanın gururunu yaşıyorum. Bu mutlu günüme hepiniz geldiniz, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. 1983 Erdek Çakıl Köyü'nde doğdum. İlkokulu köy ilkokulunda Çakıl'da okudum. Ardından Anadolu Lisesi sınavlarına girerek sınavları kazanarak Bandırma Anadolu Lisesi'ne kaydımı yaptırdım. Ortaokul ve lise eğitimimi Bandırma Anadolu Lisesi'nde tamamladım. 2001 senesinde üniversite sınavlarını kazanarak Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne kaydımı yaptırdım. 2005 yılında mezun olduktan sonra yüksek lisans eğitimi için Amerika'ya, New York'a gittim. Bu süre içinde hem yüksek lisansımı bitirdim ve 6 seneye yakındır bir zaman içerisinde satış mühendisliği ve en son 2 senesi satış müdürü olmak üzere New York'ta çalıştım. Ailemle aldığım karar doğrultusunda 2012'de şehrimize dönüp şehrimiz için ne yapabiliriz, ailemiz için ne yapabiliriz diye düşüncelere girdik ve ben ülkeme döndüm. 2012 senesi içinde hayatımı birleştirdim. Eşim Ayşe Hanım'la evlendim. 3 çocuk sahibi. Dua ve desteklerinizi bekler tüm arkadaşlarıma bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.